Dönence. Sevgili YouTube, sevgili Facebook. Evet hanımlar beyler, hiç hızımızı azaltmadan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hikayeye bir girdik, çıkamıyoruz ama bir noktada tabii ki hop aslanım deyip bir dinlenip yeni şehri de tanımaya, eski şehre de büyük ihtimalle döneceğiz. Orada da işler var. Mesela bir tane kız vardı, prenses. Daha işimiz çok yani. Ama bakalım şimdi. Daha oyunun yüzde yirmi, yirmi beşinde bile değiliz yani benim tahminim.
One day they might just blow up the dam and flood the
Ben ilaç almışım ya.
Please, leave me alone.
Nerede o ilaçlar? Dur.
I'm... I'm in shock.
Et tuzağı mı? Üretim. Hani ilaç dediğiniz nerede ya? Bağışıklık takviyesi o.
entire city.
Pa- parasıyla alacağım bir dükkandan ama.
Where did you learn to fight like that?
Where? On the road? As a pilgrim? I had no other choice.
On the road? Huh. Don't you wonder sometimes what they gave us to make us like this?
Stronger?
Rather, fucked in the head. But yeah, fucked up and stronger.
Maybe I'll figure that out when I find Mia.
Mia'yı bulmalıyız.
What's next?
Well, you heard it yourself. Rowe might know where you can access that damn database.
Tamam, Teğmen Rov'u bulacağız.
Here, take these orders to him.
Dipnot.
Just don't lose them, or Jack will gut me.
Parkurda sıradaki açacağımız iki şey. Bir, güçlü zıplama, ya koşarak zıplama daha
What about you?
I'll join you.
uzağa. İkincisi de şey, duvardan koşma.
But first, I have to see Frank. You saw him.
Sırada onlar var.
He's barely holding it together.
Yani neyse, bir bilgileri alalım tamam.
And Jack, the commander. Do you trust him?
Jack Matt? He's a smart guy, but a bit of a narcissist.
Biraz narsist.
What do you mean?
Well, he's only a major, but refers to himself as Commander-in-Chief. But he gave us Rowe's location and a chance to...
Commander. Peki. Frank, Frank'i öğrendik zaten. Rova da gerek yok, tamam.
Okay.
Benim merak ettiğim o çikolata dayıydı bize şey yapan.
Good. Start with Culvert Island. The P K have an outpost there.
Hey, Lawan, you should know that in Old Villedor, I, I came into conflict with Aitor. I blew up the Peacekeeper's windmill, and we really don't like each other.
Are you afraid they'll figure out what you've done?
E, eninde sonunda anlayacaklar ne bok yediğimizi yani.
Didn't you hear what Jack was saying? Take it easy. Nobody has contact with Old Villedor here. And even if there was someone, by that time, we'll have already found what we're looking for.
Vallahi.
And stay on the radio all the time.
Sure thing, partner.
E, o zaman ben eski Villedor'u, eski şehirdekileri halka, yeni şehri Birleş, Birleşmiş Milletler diyecektim. Barış muhafızına vereyim.
They say Lawan saved Frank's ass out there.
Bana uyar. Bak buradan iniyor bu defa. Öf, şimdi. Market var mı yok mu? Dükkan. Şuradan parasıyla bir şeyler alalım arkadaşlar. Sen misin? Yok. Yani kendimizi bir E, kimse de yok da burada çatışma sebebiyle. Ha, sıçayım peki. Tamam peki. İlk yardım var. Envantere dikkatli bak.
This old couple, Carl and Ellie,
Aa, e te- ha şimdi gelmiş. Ha iyi, iyi süper.
used to live above the antique shop on Horseshoe.
Tamam eyvallah.
They were like eighty years old.
Ben bunu direkt basıyorum ya.
I wonder what happened to them.
Tamam. İyi. Bu beni rahatlatır biraz. iki yüz seksen üç metre kanka. Daha böyle yükseklerden. Ama neyse gece aksiyon yaşarız, ne olacak?
Change the tide of the world.
Mesela şu ne? Bunu merak ediyorum. O ne acaba? Neyse daha bol bol karşımıza çıkacak diye tahmin ediyorum.
Sometimes I wake up at night and forget the fall even happened.
Papatya. Hakikaten papatya bulmalı ve geliştirmeliyiz, anlaşıldı ya.
About the only time I smile.
İlk yardım craftlayamıyorum henüz.
And then I see the goddamn U D lights.
Var mı buralarda papatya? O papatya. Son bir defa bana bak.
Lawan, I'm nearing Culvert Island.
Great. Frank sorted out, so I'm on my way. If you get Ro to tell you where the terminal is, let me know.
Yetişir miyim? Yetişirim herhalde ya. <gasps> Staminam yok.
You'll find your sister, I'll find the missing names of assholes from my kill list.
Ulan staminayı unuttuk ya.
Everyone will be happy.
Yetmiyor ki stamina.
Except the people you shoot.
They won't be in any condition to care.
Ah be, fı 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 fı. Tamam tamam. <laughs> Ohohoho. Ay tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Bırakıyorum, tamam tamam tamam. Lootlayamıyorum daha. Oha. Wow, çok iyi vurdu lan. Oğlum hamladı mı? Ne oluyor lan? Aa siktir, ne oluyor? Hiç beklediğim gibi olmadı, bir dakika. Yo yo ölmeyeceğim. Kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Bir uçağa tekme atarım belki lootlarım diye şey yaptım ben ya.
Lan ne? Gideceğim yeri de kaybettim, uzaklaşıyorum. Şu neymiş? Kanka oranın tek bir geçişim var. Biraz. Biraz şey olmuş, kabul ediyorum. Biraz dayak yedim. Ee, bir zayıf kalma durumu oldu. Isınalım. Yeni şehre, yeni Villedor'a bir ısınalım. Ben ondan sonra bunları da level üç güçlü silahlarla çtak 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 çakıp ağzını sıçacağım bunların hepsini. Not edin siz. Siz not edin, ben yapacağım onu. Ben o sporu yapacağım. Hayvan gibi dövüşme loot'u da alacağım. Güzel parkurladık ama Allah var. Evet ben kimle... Ha. Ha Teğmen tam da sana gelmiştim zaten.
Lieutenant Rowe? I have orders from the commander.
I ain't Rowe. He went off with a squad to New Dawn Park. I'm Lieutenant Grady.
He.
Great. Guess I gotta keep going.
Devam o zaman.
What are you talking about? Show me those orders, son.
I was supposed to give them directly to Rowe.
Sana veremem.
And I'm Rowe when Rowe's not here.
Komutan.
It's called chain of command. Give 'em. What the hell? Did the commander say why we're being pulled back to center?
He didn't seem too eager to explain anything to me. I'm just the messenger.
Okay, boys, time to pack it in. Command's ordered us to withdraw. It's back to base for us.
We're doing what?
Burayı terk mi ediyorlar?
We're leaving this outpost?
Don't question me. You can't hide behind Meyer's skirt out here.
You're... you're abandoning us?
What do we do? We'll be defenseless.
Go arm the survivors. Then we roll.
If I were you, I'd give them plenty of weapons. The renegades sent a whole detachment to the Fisheye.
Any other bright ideas, civilian?
And just a question. Where can I find Rowe?
New Dawn Park, like I said.
Not sure if they made it yet. You take these to 'em and tell 'em I'm on it. <laughs> Better you than me, buddy. Rowe's gonna blow his top when he reads these.
Peki, tamam.
And I'm here to save lives, not lose mine.
Yeah, thanks for the tip.
Gideriz.
Assholes. We won't stand a chance.
I'm really sorry, civilian, but we have orders.
Burada da B M çekiliyor. Hani hani barış muhafızları. Adamlara iyi dedik, üç dakika sürmedi.
Can't leave us. If the renegades come, we'll be dead within a day.
üç dakika ha.
Easy there, civilian.
üç dakika sürmedi. Burayı da sattılar.
They are heartless. Old men and women. All the youngsters have already joined the
Aha haşhaş.
Not much I can do, civilian.
Dur dur dur.
Fucking idiots.
I'll move.
Var mı? Ulan daha çok haşhaş.
Pulling orders out of their ass, putting innocent people at risk.
Dükkanlardan haşhaş alayım, kendim craftlarım ya.
Damn renegades will stop at nothing. One day they might just blow up the dam and kill the entire city.
Haşhaşla bir şey yapıyordum çünkü. İyileştirme pıçığı yapıyordum. Dur. Hatta bir dakika şu yani. Üretim şu. Aha. Haşhaş ve bal. Tamam. Haşhaş alıyoruz abi. Dükkanlardan haşhaş alıyoruz. Şu pıçık beni kurtarır. Bu çünkü pıs takıyorsun şey gibi. Şimdi de bassam mı? Evet, şimdiden bassam hatta, değil mi? Ve hızlı. Salla bas. Bir, iki, üç.
Until today, I thought our chances against renegades were pretty good.
Dayak yemediğim sürece bu beni dolduruyor. Güzel.
But now, I'm not so sure.
Dükkan yok değil mi lan? O zaman selametle kankalar. Görüşürüz.
Lawan, I'm going to New Dawn Park. Apparently Rowe went there.
Bak.
I still don't understand why the renegades attacked the fisheye.
Bu, bu bak. Bu bak anlaşıldı. Bazen yapıyor, bazen yapmıyor.
They've got their camps, but Butcher hasn't attacked the fisheye since never. Even he respected the Night Runner, so no fucking clue what's going on in his head.
Lan geçebilirim sandım ya aralarından.
The Butcher. Tell me more about him.
O siktir, bu ne ya?
He's the leader of the renegades.
Abim bu ne ya?
He gave the order to douse the city in chemicals.
Lan bir siktirin gidin, bırakın beni. Aa özür dilerim.
That's when my parents died.
Küfür çıkıyor ağzımdan.
I'm sorry.
Bırakın lan.
Huh. I'm not. Saw my dad once in my whole life. And if Mom was good at anything, it was drinking. She abandoned me.
That's how you ended up in Waltz's program?
Abi bura gece çok korkunç, öbürü gibi değil.
<sighs> More or less. And your parents?
Bu gece çok korkunç bura.
Remember them?
No. I just remember the hospital, pain, and the fire. Right before they split me and Mia up.
<sighs> That why you're looking for her? She's the only family you got left?
Let's focus on the job, okay?
Okay, tough guy. Last one there's a rotten egg.
Bir dakika balım. Dur sana geldim ama şuraya da bakmadan olmaz biliyor musun? Afetzede mi dönüştü? Hacı ben onlara yetişemem, kusura bakma yani.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıl. Mutlu yıllar. Mutlu. Hiçbir canı gitmedi lan. Oldu. Oh no no. Ne? Oldu, görüşürüz ya. Şey yaparız sonra, tamam. Ben buranın gecelerine henüz bir alışamadım. Bir adaptasyon sorunum var. Ha, bunları kurtaracakmışım. Şey dedi. Acı. Her boku da ben kurtaramam. Kusura bakmayın. Hadi geçti o iş. Buradayım lan. Keko. Ya hadi be, öl lan. Lan. Öl lan. Öl. Çıp tıp çıp çaptı tap tap çıp tıp çıp çaptı tap tap. Ee, baston zopa. Ama bu iyi vuruyor tabii o çift elle ama kirli satır. otuz otuz bir. Ya isteyen vardı. Hiç kullanamıyorum ama. Ee, bunu alayım. Dörde koyayım. Level üç tahta zopa var lan. Tahta zopayla adam döveyim. Kalanları da şey yaparız. Ay, tahta sopayı modifiye edebilir miyim? Çok güzel olurdu çünkü. Öyle bir şey olsa. Hmm. Bunu bir daha modifiye edebiliriz artık. Neresini? Gövdesini. Gövdeyi de modifiye edince görüyorsunuz dayanıklılığı artıyor. Yapmak istediğim şey buydu bu arada. Level iki silahım olsun. Güzel. O değil lan. Benim vücudum hazır. Ben şunu bir deneyeceğim. Ondan sonra kaç vuruyor bir göreyim. Okey, bunlar güçlü ya. Sıçarım ya böyle işe. Yok hocam, bunlar güçlü ya. Bir terslik var. İstediğim gibi. Neredesiniz lan düşmanlar? Abi her defasında sevmedim. Bırak bunu da. Boş iş. Ne oluyor lan?
Allah! Ne oluyor oğlum öyle bam diye. Şimdi kendimi hissediyorum bu silahla. La o şey nerede ya? Loot'u nerede? Şu mu? Ha. Tamam yeter yeter. Ölürüm lan Allah. Tamam tamam lan tamam. Ölürüm. Kanka tamam tamam tamam. Tamam hadi tamam. Az evvel açılmadı ya. Görevden sapma değil. Düş, düşman varken açmıyordu. Biraz temizledim böyle.
Hey, I'm looking for Lieutenant Rowe. You seen him?
Who are you? What do you want to know?
Güçlenmemiz lazım. Güç.
I have orders from Major Matt.
Güç.
Lieutenant Grady said he was here. It'll be okay. Where's your squad and commander?
We were making camp when renegades attacked us.
Kısa kes. Komutan nerede?
Rowe and the others, they got a few. And they went after the ones that tried to run.
Beyblade skin'i çift elli de kullanalım köfte ekmek.
What about you?
Couldn't keep up and lost contact with them. Then another group attacked me.
Tamam.
What are they doing here?
Neredeler?
The renegades weren't it?
Oğlum komutan nerede?
Oh, fuck.
Ay sıçayım gene bunlar ya.
Careful.
Hide.
Gir içeri gir. Gir.
Go to hell.
Sure. Already leaving. Aren't we, gentlemen? Let's get 'em!
O siktir, ikinci vuruşu beklemiyordum. Oğlum ne oluyor? Da dajlamıyor bu. Ama niye dajlamıyor? Niye düşüyorum ki yere? Ha ok yedim. Ondan mı oldu? Herhalde ok yediğim için oldu. Galiba ok yedim, yere düştüm. O yüzden dajlayamadım. Ben de diyorum ne oluyor anlamadım. Dördüncü adamı görmemişim. Aha şükür Allah'ıma. Şu tuşlara hala alışamıyorum. İlacı koy... Ha koymamışım. Oh şükür Allah'ıma. Bir şey diyeceğim. Şu başka hiçbir aksesuar istemiyorum. Sadece... Ha. Tamam. Tek kullanımlık eşyalara. Ee, bire bu. İkiye. Bu ne? Bağışıklık. Tamam mı? Tamam, gerisine gerek yok.
Kaç tane? Bu her şeyi değiştirir. Gerçekten şu oyunda hala envanteri çözememiş olmam. Ama çok saçma. Tek kullanımlık dedim, bunlar da tek kullanımlık. Neyse neyse tamam tamam. Güzel güzel. Ama bu ilaç değil benim aradığım ya işte. Öbürü öbürü çok iyi. Bu baksana beş dakika sürüyor abi. Ha. Anladınız değil mi? Benimki hani çıkı çıkı çıkı. Pıst. Onu yapmayı öğrenmem lazım.
Hey. You're safe now.
Craftlamayı. Bunlar değil. Bu ne ya?
You can come out. So, um, where's Ro?
Ya da seviyesini artıracağız.
Camp was supposed to be up there on the hotel roof, by the junction with Newell's Drive. There's a winch in the back of the building.
Ben çıkarım, ben çıkarım tamam.
You can take that up.
Var mı? Kritik bilgi var mı hocam?
If they haven't been able to come back yet, that's where you'll find them.
Tamam. Sen bana bırak.
Thanks. If you can make it back to base on your own, go there. And don't let yourself get chased into a box again.
Üçüncü seviye çiftel. Tamam, silahlar. Üçüncü seviye çiftel. O zaman bunu şimdilik bırakalım. Şş, metal korkuluk. Bunu bir kuşanalım. Mesela bunlarda yuva yok. Bu tahtayı kullanmayayım ben. Yani ee, tamam. Şimdi son kritik şeyim de nerede o? Bu ne be? Sola basılı tut, ağır saldırı moduna geç. Caps Lock'lı gerçekleştir. Caps Lock tuşuyla. Aa, bu tekel çiftel de mi oluyor? Yok, çiftelli de kullanılıyordur bu. Şu rüzgar gülünü de yapacağız bu arada. Rüzgar gülünü de yapacağız. Burada ne var lan? Soru işareti var. Bir dakika, bakmazsam olmaz. Kanka çok elimde tuttum ya. Onun için. Müzikler çok iyi ya. Woohoo! Woohoo! <laughs> Oh be! Uçan tekme ulan. Başka hiçbir harekete gerek yok. Kral ne güzel vurdun. Al. Görüşürüz kral. Nerede üçüncünüz? Gel buraya. Başka? Seni...
Let's get the scumbags.
Müzikler mükemmel. Dayı ben hepsini öldürürüm. Sen gaza gelme yine de. Hadi görüşürüz.
<laughs> Kalk dayı kalk. <laughs> Selamın aleyküm. Oha tek yedi lan. İşte şimdi bak. Şimdi dövüş başka olur kardeş. Ya şunları lootlamayayım ya ama bir şey diyeceğim. Salla ya. Aa, şişe atayım lan kafasına bu defada. Çekil. Bırak lan adamı.
How's it going? Found Rose yet?
Uh, not yet, but I ran across some renegades.
Hadi iki de.
Shit. Hang on. I'm on my way.
İşte şimdi oyun benim için kıvama geldi. Şu anda kıvama geldi.
They're taken care of. Check the status of the squad downstairs.
Ben kurtardım aşağıdakileri.
Yes, sir, Lieutenant, sir. Are the renegades outside? They won't bother you.
You took them out? Who are you?
Aiden, I got orders from Jack Matt.
Well, fuck me. Let's look at what Santa Zelza brought us. Withdrawal. Now?
Vallahi komutan dedi.
This some kind of fucking joke.
Ben bilemem.
You know how many men I lost to secure this miserable plot of land?
Komutan dedi.
Look, I don't, Lieutenant, but I have other...
Five. Five of our very best. Bartez killed more virals than an entire unit. Sierra and Little Ron? They've been fighting at my side since before the fall. They gave their lives for that scrap of the city, and now what? I'm supposed to pull back?
I'm looking for access to the G R E database.
Bilgi sende bilgi varmış.
I hear you know where I can do that.
Komutan.
Yeah, I do. But why the fuck would I tell you under the circumstances? I got important, if idiotic, business to attend to. Get out of my sight.
Adamları da kurtardım lan. Ne demek get out of my sight?
Okay, gentlemen. Gather the dog tags of the fallen. It fucking sucks. But an order's an order.
Ro, wait.
Lawan, you come to piss me off too?
You know me, Ro. Aiden and me both are looking for that G R E database, and you're gonna tell us. You wanna drag this out or take care of it here and now?
Evet, keşke sakinleştirseydim.
Fuck.
Why are you after the database? I've heard it was stored on servers in the Observatory Command Center. But that building was destroyed in the chemical attacks years ago. The bombings came one after the other, like we were the fucking Viet Cong. Nothing was left. Understand? Nada. If you want, check for yourselves. Gentlemen, we're going.
Hmm. Bugün Facebook bir şeyler yapıyor arkadaşlar, belli. Arada yayın gidip geliyor, farkındayım, görüyorum chat'i ama.
What's next?
Next? Didn't you hear? That database sounds long gone.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
So much for discovering the mystery of our childhood.
Öyle bir şey yok. Vardır bir yerlerdedir. Hayır hayır, kabul etmiyorum bu cevabı.
I'll go back to looking for the shits on my hit list. And you? You can enjoy life in the center.
Belki Rov yanlış biliyordur. Kutuya bakacağım.
Maybe Rose's wrong. Maybe something survived intact after all.
Kutuya bakacağım.
The butcher dropped chemicals. The place was reduced to toxic rubble.
You giving up?
Are you deaf or dumb? Those chemical bombs destroyed everyone and everything they touched. <clears throat> This was a fucking waste of time. Frank was right. I am fucking naive.
Bu lavukların derdi ne peki?
What's the deal with those renegades? Why did they attack the canteen?
How would I know? Williams is a fucking lunatic, a butcher, and a murderer. He killed half the city with a chemical weapon strike. Now he's ordering his men to attack civilians in the center.
Right after Waltz turned on the power.
Walt and that psychopath are buddies. I wouldn't be surprised if they planned that together as well.
Askeri medipekler, o kitler, şırıngalar craftlanmıyor. O zaman biz eldekini tamam anladım. Ballı papatyalıyı upgrade edeceğiz. Bir de pıstak yapacağız işte. O ikisi bizdeki olay, tamam.
I'm going to the observatory.
Then you're going alone.
Ne yapalım yani?
So, splitting up?
Pes ettiysen tamam balım, pes ettiysen.
All good things must come to an end. The butcher and the pricks from my list, they'll find this out soon enough. I'm going back to looking for them. You shouldn't stay here either. <sighs> Aiden, I'm sorry you didn't find your sister.
Yeah. Thanks.
You've always got Waltz. He probably knows what happened to her. If I find him, I'll let you know. Good luck, Gajo.
Gaco.
Take care, Lawan.
Gaco.
I'm really not going.
Oo, level üçler şeyler yaptı.
E kız bayağı şu anda pes etti yani. Bayağı bayağı pes etti lan. Bıraktı bizi. yedi yüz metre yolumuz var. Bayağı yani ne diyeyim? Öf, bir de craftlanıyor güzel. iki mor. Aa üç yeşil de var ya. Ama bak bunun zırh takviyesi daha fazla. Yok yok. Zırhım, zırhım düşecek ama bir şey değil mi? Sezgi süresi verdiği bonuslar yeter de artar. Hiç düşünme, mor üç. Mor üç. Mor üç. Altın iki. Mor iki. Bakarız.
Hello? Hello?
Ha.
We're under attack. Renegades. They surrounded us on the island. We don't stand a chance. I'm begging you, help.
Geleceğim. Süperman olarak yardıma geleceğim. Tamam. Onları da not ettim. Sevgili Facebook, sevgili YouTube. Bu bölümün sonuna gelelim. Çünkü tam hikayenin şu noktada bittiği yerdeyiz. Bundan sonra hikayeye mi gideceğim, açık dünyaya mı gideceğim tam kestiremiyorum. Karar vereceğim. Ama Lavan, Lavan'ın tadı kaçtı gitti. Ya şimdilik yalnız en azından. Nerede yollarımız tekrar kesişir? Ben tek başıma nereye kadar bu işi götürebilirim bilmiyorum ama öğreneceğiz. Eğer keyif aldıysanız bu aksiyonlardan, özellikle bu gece aksiyonlarından ve uçan tekmelerden, Allah'ım uçan tekme süper bir şey. Ee, beğenerek ve yorumlarınızda uçan tekme yazarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler sevgili YouTube.